Amacımız şehirdeki hem otobüslerin yaş oranını aşağıya doğru çekmek, hem konforunu artırmak, hem de toplu taşımayı daha feasible halde rakamlarını aşağı çekme yönünde gayret göstermek. Ben her biri yaklaşık 13 milyon TL'ye mal olan, yani 200 milyon TL civarındaki bir maliyet ile 200 milyon TL, yani şehrimize böyle bir kazanım sağlamış oluyoruz. Desteklerinize ben teşekkür ediyorum. Yerli ve milli olması, aynı zamanda tabii ki çevreci bir anlayış içerisinde elektrikli olması, takdir edersiniz Çevre Bakanlığımızın talimatlarını da yerine getirmiş oluyoruz. Yakıştı diyor şehrimize. Ben teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyor. Hoş geldiniz diyorum. Mikrofonu size arz ediyorum. Fazla vaktinizi almayacağım değerli bakanım.
Sağ olun. Efendim Kayseri'mize hayırlı olsun. Cenab-ı Allah kazasız belasız sürüşler nasip etsin. İnsanlarımıza hizmet etsin diye biz de dua ederek başlıyoruz. Herhalde Bozankaya firmasına ait değil mi?
Bozankaya.
Yanlış değil, söylemiyorum.
Evet.
Yıllar önceydi. 10 yıl kadar önce bu firma sahibi arkadaş Kayseri'ye geldi. Raylı sistem ihalesine çıkıyorduk. Almanya'da üretim yaptığını, birçok yabancı firmaya tramvay ve benzer şekilde raylı sistem aracı ürettiğini, Türkiye'de de şimdiye kadar hiç iş yapmadığını, eğer biz de istersek Kayseri'ye raylı sistemleri hazırlayıp getireceğini vaat etti. Tabii biz de tanımadığımız için yanımıza bütün teknik ekibimizi alarak Almanya'ya gittik. Yaptığı tüm araçları yerinde gördük. Siemens'e, meşhur Alman firmasına onlarca araç üretmiş vermiş. Bizim bir Türk arkadaşımız, yerli bir firma ama Almanya'da üretim yapıyor. Eğer Türkiye'ye gelip üretim yaparsa kendisinden alacağımızı söyledik şart olarak biz de. Geldi, Ankara'ya fabrikasını kurdu. 750 civarında yanında mühendis çalıştırıyor şimdi. Binlerce işçi çalıştırıyor. Biz de Kayseri'nin son herhalde 30 aracını ondan satın aldık. Bu çalışan araçlar %100 yerli, bizim bir Türk firma tarafından Ankara'da üretilip şu anda hizmete devam ediyor. Aynı zamanda dünyadaki en önemli elektrikli araçları da bu arkadaş üretiyor. İşinde çok başarılı. Devlet demiryollarına, yurt dışındaki birçok ülkeye de satışa devam ediyor. Böyle bir firmayı destekleyerek yaptığımız bu işlerden dolayı da mutluluk duyuyoruz. Bunlar yeni işler. Tramvay Türkiye için yeni bir sistem, elektrikli araçlar yeni bir iş. Ama bunları yaparken de bir taraftan yerli olanı tercih etmek, milli olanı tercih etmek, ülkenin ekonomisini kaldırma adına, ayağa kaldırma adına herhalde en önemli işlerden biri diye düşünüyoruz. Bu vesileyle o arkadaşımızın yapmış olduğu araçları da, tramvayları da burada çalıştırmak bize de ayrıca haz veriyor, güven veriyor.
Elhamdülillah Kayseri'de güzel belediyecilik yapılıyor. Bütün arkadaşlarımız gerek Büyükşehir'de, gerekse Melikgazi'de, Koca Sinan'da, Talas'ımızda dört bir tarafta güzel işler yapıyorlar. Ellerine sağlık. Şehir güzel yerlere doğru gidiyor. Ömrümüz tüm hizmetle geçiyor. Ben kendim için son bir haftayı düşünüyorum. Tam 5 tane şehre gittim. Tabii deprem bölgesi olmazsa olmaz. Hatay'daydım. Ve bugün de Kayseri'mizdeyiz. Kayseri'ye geldiğimiz zaman bizi karşılayan manzara şu. Üniversitemizde açılışlar var. Belediyelerimizin temel atmaları var, açılışları var. Hayırseverlerimizin yaptığı güzel hizmetler var. Emin olun dün sabahtan başladık, devam ediyoruz. Yetişmek mümkün değil. Bu şehirde hareket oluyor, bereket oluyor. Nihayetinde güzel işler de ortaya çıkıyor. Bundan dolayı da biz de mutlu oluyoruz. Değerli başkanlarımızı tebrik ediyorum. Ellerine sağlık. Bir uyum içerisinde, bir dostluk ve muhabbet içerisinde arkadaşlarımız hizmete devam ediyorlar. Sizler de şahitsinizdir. Ara ara soruyorum. Teşkilat olarak milletvekillerimizle, belediyelerimizle, mülki idaredeki sayın valimizle hiçbir ihtilafın olmadığı, sadece aramızda tartışma olursa bu şehre hizmet için farklı düşüncenin tartışıldığı, nefislerimizin asla devreye girmediği bir dönem yaşıyoruz. Bir yerde rahmet olur. Eğer birlik varsa rahmet var. Ayrılık varsa azap olur. Bu şehirde güzel işler olmaya da devam ediyor. İnşallah biz hizmete devam edeceğiz. Sizler devam dedikçe, dua ettikçe, destek verdikçe bizler de güzel işler yapmaya inşallah niyetlenip devam ediyoruz. Allah utandırmasın diyorum. Bu araçlarımız da Kayserimize hayırlı olsun. Sürüşleri boyunca kaza bela Cenab-ı Hak vermesin diye dua ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim.